Aracımız 1998 model Fiat Uno 1.4 motor. Müşterimiz Yeşilyayla'dan geldi. Araç 178.000 kilometrede. Müşterimizin başlıca istek ve şikayetleri su kaçağı, alt takım kontrol, egzoz kontrol. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracı koruma altına alıyoruz. Aracı kaldırdık. Alt taraftan kontrollerine başladık. Önce arka tarafı kontrol ediyoruz.
Sol teker biliyorsun.
Sol teker bilyası arızalı. Sağ tarafa geçtik. Sağ arkada bir sıkıntı yok. Arka egzoz lastiği değişecek.
Bak.
O kopmuş. Ön tarafa geçtik.
Direksiyon kutusu değişik.
Direksiyon kutusunda boşluk var. Direksiyon kutusunun değişmesi gerekiyor.
Değil mi?
Sesi duyuyorsunuz.
Ses kafalar değişecek.
Aks kafaları da değişecek. Sağ sol aynı ikisi de. İki aks kafası da değişiyor.
Yok ama kırık değişecek.
Yok, yok sağ değişsin sadece.
Bu kırık değişecek kırık. İki taraf sağ sol kırık.
Ha. Buranın sadece körü değişecek.
Dört tane kırık.
Buranın
Sadece sol tarafın körük değişiyor, sağın aks kafası değişiyor.
aks kafası iç körü.
Ve körük var mı? İç körük değişecek bir de.
Sol tarafında iç dış körü.
Tamamdır.
Balataları falan düzgün.
Yani gidiyor.
Balatalarda bir sorun yok. Su kaçağı nereden? Görebiliyor muyuz?
Tıpa var. Şanzıman inecek. Tıpası değişecek.
Teker bilyalarını kontrol ediyoruz.
Kutu değişirse zaten.
Tekerleklere boşluk var mı yok mu ona bakıyorlar.
Yoksa ne var işte?
Aracı indirdik. Bir de ustalarımız külbütör kapak contasının da değişmesi gerektiğini söylediler. Gördüğünüz gibi kaçak var buradan. Şu conta. Onu da değiştireceğiz. İşlemlere başlayacağız. Aracımızın işlemlerine aküyü ayırarak başlıyoruz. Bağlantılarını çıkardık. Akü ayrılacak. Akü çıktı. Tekerlekleri söküyoruz. Önce jant kapağı çıktı. Diğer yandan ustamıza arka volan sacını çıkartıyor.
Kontak anahtar.
10 yarım anahtarla söküyoruz cevataları. Sol aks somunu çıktı. Şimdi şanzıman yağını kontrol edeceğiz. Yeni. Şanzıman yağında bir sorun yok. Değiştirilmeye gerek yok yani. Şimdi şanzıman yağını boşaltıyoruz. İşimiz bittikten sonra tekrardan koyacağız. Eğer sıkıntılı olsaydı değişecekti az önce de ifade ettiğimiz gibi ama olmadığı için gerek yok. Sadece boşaltıyoruz. Volan koruma sacı çıkmak üzere. Diğer yandan sağ tekerlekle sökülüyor. Jant kapağını çıkardık.
Bak abi kırık zaten.
Jant kapağı kırık.
Evet.
Volan koruma sacı çıktı.
Tekerleklerin ikisi de çıktı. Sağ aks somunu da çıkartıyoruz. Somun çıktı. Amortisör ve taşıyıcının sabitlendiği cıvataları sökeceğiz. Şimdi sağ rot başını da ayıracağız. Sağ rot başı çıktı. Sağ aksı ayırıyoruz taşıyıcıdan. Ayırdık. Sağ aksı çıkardık. Sol rot başını çıkardık. Şimdi sol aksı ayıracağız. Sol amortisörü taşıyıcıya sabitlediğimiz cıvataları söküyoruz. Aksı taşıyıcıdan ayırıyoruz. Sonrasında komple çıkartacağız. Sol aksı çıkardık. Kilometre dişlisini söküyoruz.
Geri vites müşterimizi de söktüm. Burada bir tane şase kablomuz var. 13'lük somun sabitlemesi var. Onu da söktük abi.
İşlemlere bu şekilde devam ediyoruz. Marş dinamosunun sabitleme cıvatalarını sökeceğiz. Sabitleme cıvataları 13 mafsalla sökülüyor. Şanzıman alt kulağını söküyoruz. Şanzıman üst kulağını söküyoruz. Yine 13'lük lokmayla çıkıyor. Şanzıman ısıra cıvatalarını söküyoruz. Şanzımanı indiriyoruz. Şanzıman indi. Baskı balatanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. 40 tosla sökülüyor. Baskı balata çıktı.
Hemen ustamıza götürüyoruz. Ustamız
Şu an yarım bu.
Ustamız şu anda baskı balatayı inceliyor.
Şu an bu yarım.
Sağlam gibi duruyor.
Şu an bu yarım. Yani gider birkaç ay ama.
1-2 aylık bir şey.
Volanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Volan çıkacak. Volanı koruma sacıyla birlikte çıkardık. Keçe yağ kaçırmış. Arka krank keçesi gördüğünüz gibi. Arka krank keçesi değişecek. Şu.
Evet, nasıl?
Tapada da su kaçağı var. Tapayı da değiştireceğiz.
Zaten onun için söktük zaten.
2 Şubat Cuma günü mesaimizin sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı hafta sonları diliyoruz. 3 Şubat Cumartesi günden herkese günaydın. İşletmemize geldik. Devir marka su borusunda da kaçak var. O boru da değişmesi gerekiyor. Evet. Tapayı çıkardık. Tapanın hali. Kaçırıyor. Delik var. Gösterelim. Evet, tam şurada. Şanzıman temizliğine başladık.
Önce iç tarafını terliyoruz. Egzozu ayırıyoruz.
Yavaş yavaş.
Egzoz boğazı çıktı.
Egzoz patlak. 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 Gel şuraya da bir çek. Bu arabanı da değişecek. Egzoz boğazı da değişecek.
Egzoz boğazıyla
Araba da değişecek. Araç sahibine alıp bilgi vereceğiz ama.
tamam. Egzoz boğazı değişecek. Bir de ara boru değişecek. Eski arka krank keçesini çıkardık. Ustamız gösteriyor yağ kaçağı olan bölümleri.
Bu tamam.
Şanzımanın dış kısmını bıçakla kazıyoruz.
Motor içerisinden, yani tapanın olduğu yerden çıkan kirlere bak. Görüyor musun abi? Bak. Bu hiç kullanılmamış.
Geç böyle.
Motor bloğu perişan bir halde. Şuraya bakar mısın?
David Ay marka su borusu çıktı. Arka krank keçesinin ve su tapasının oturacağı yeri güzelce benzinle temizliyoruz. Fırçayı benzine daldırdık, güzelce yediriyoruz. Arka teker bilyaları değişecek.
Bir tabancalar yok mu?
Tekerlekler çıktı. Kampanaları söküyoruz. Teker bilyasını söküyoruz. Sağ tarafı çıkardık. Ve çıktı. Sol tarafta çıktı. Yeni bilyalarımız. Eski çıkardığımız, yeni takacağımız. Yenilerini takıyoruz. Arka balatalarda da sorun yok. Değişmeyecek o yüzden. Kampanayı takıyoruz. Sağ tekerlek bilyasını da takıyoruz. Bu balatada da problem yok. Kampanayı takıyoruz.
Tekerlekler takıldı. Yeni arka krank keçesini çakıyoruz. Diğer yandan şanzımanın temizliği de tamamlandı. Son görüntüsü bu şekilde. İçi simsiyahtı ilk görüntüde gördüğünüz gibi, şimdi bembeyaz oldu. Yeni su topasını takıyoruz. Tapa tamam. Sağ aksın kafasını çıkartacağız. Kafası değişecekti bildiğiniz gibi. Yeni kafamız geldi. Körükle beraber. Yeni körüğü takıyoruz. Yeni aks kafamız. Volan koruma sacını temizliyoruz.
Koruma değil, arka Arka buradan çıkarmışlar.
Yine benzinle temizleniyor. Bu arka tarafta kalan saç. Balata spreyle yıkıyoruz. Yeni aks kafasını takıyoruz. Sıvı gres sürülüyor. Körükle kafayı birleştirdik. Volan koruma sacını takıyoruz. Kopuk olan arka egzoz lastiği değişecek. Çıkartıyoruz şimdi eskisini. Çıktı. Şimdi yenisini takacağız. Volanı takıyoruz. Volanın cıvataları gevşemesin diye Loctite'liyoruz. Yeni arka egzoz lastiğini takıyoruz. Volanın sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Sağ aksın diğer körüğünü de değiştiriyoruz.
Bir dakika kaçtı.
Baskı balatayı takıyoruz. Volanı oturttuk. Sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Yeni devir daim marka su borumuz. Direksiyon kutusunu sökeceğiz. Sabitleme cıvataları çıkıyor. 13 lokma ile çıkartıyoruz. Traversi biraz gevşeteceğiz direksiyon kutusunu çıkarmak için. Direksiyon kutusunu çıkartıyoruz. Kutu çıktı. Körükler gördüğünüz gibi kopuk. Aracın üstündeyken de göstermiştik zaten. Boşluk vardı direksiyon kutusunda. Bu yüzden değişmesi gerekiyor. Yeni direksiyon kutusu da geldi. Şimdi onu da göstereceğiz. Bu da yeni direksiyon kutumuz. Eskisinin hemen yanında. Lastikleri de çıkardık. Lastikler kullanılacak tekrar. Yenisini takacağız. Direksiyon kep lastikleri.
Yeni kutuya taktık. Yeni direksiyon kutusunu takıyoruz. Vites halatlarını takıyoruz. Direksiyon kutusunun üst tarafına geliyor. Volan sacını temizledik, hava tutuyoruz son olarak. Vites halatlarını sabitleme cıvatalarını 13 lokmayla sıkıyoruz. Traversin cıvatalarını tekrardan sıkıyoruz. Yeni sağ aksın diğer körüğünü takmaya başladık. Yeni devir daim arka su borusunu takıyoruz. Devir daim arka su borusunu sabitleme cıvatalarını 13 lokmayla sıkacağız. Yeni rot başlarını takıyoruz. Şanzıman takıyoruz. Şanzıman ısıra cıvatalarını sıkıyoruz. 19 mafsalla sıkılıyor. Marş motorunu sabitleme cıvatalarını da sıkacağız. Şanzımana sabitliyoruz marş motorunu. 13 lokmayla sıkacağız. Şanzıman üst kulağını takıyoruz. Alt kulağının da sabitleme cıvatalarını sıktık. Sağ aksı takıyoruz. Yeni aks kelepçemizi de takıyoruz. Hava filtre kazanını yerinden ayıracağız. Külbütör kapak contası değişecek aracın. Sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla söküyoruz. 3 adet sabitleme cıvatası var. Kazan yerinden ayrıldı. Zaten videonun başına da göstermiştik. Şu conta. Sağ aksı takmıştık. Şimdi sola geçtik. Sol aksın körükleri takılıyor. 2 tane de mi usta? 2 körük de değişiyor. Yenileri. Yeni kelepçelerini de takacağız. Yeni kelepçelerimiz takıldı. Sol aksın körükleri de tamam. Şimdi takıyoruz. Aksları taşıyıcıya oturtuyoruz. Önce sağ aksı oturttuk. Sağ amortisörün taşıyıcıya sabitlendiği cıvataları takıyoruz. 15 ve 17 lokmayla sıkacağız. Sağ rot başını 17 lokmayla sıkıyoruz. Sol aksı da taşıyıcıyla birleştiriyoruz. Hemen amortisörle taşıyıcıyı da birleştireceğiz. Sol rot başını da oturtuyoruz.
Tekerlekleri takıyoruz. Tekerlekler tamam. Şanzımanlı işimiz bitti. Şimdi şanzımanı indirmeden önce boşalttığımız aracın kendi şanzıman yağını tekrardan koyacağız. Şanzıman yağını araca koyuyoruz. Aracın kendi şanzıman yağı eksikti. Şimdi ilave ediyoruz bizim şanzıman yağımızdan.
Çevir. Çevir çevir. İyi. Tamam yeter. Yarım metre.
Yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Erkan Usta Tofaş aracın yeni egzozunu takıyor. Onun normal video çekimi olmuyor işlemi kısa olduğu için. Ama egzoz takımı da bu şekilde. Erkan Usta işlemlerine devam ediyor. Biz aracımıza dönüyoruz tekrardan. Şimdi külbütör kapak contası değişecek. Külbütör kapağı çıkacak. Külbütör kapağının sabitleme cıvatalarını 10 mafsalla söküyoruz. Külbütör kapağının 6 adet sabitleme cıvatası var. 10 mafsalla sökülüyor.
Yağ çubuğunun sabitleme cıvatası var burada onluk. Onu söküyoruz.
Külbütör kapağı çıktı. Contanın hali gördüğünüz gibi her taraf yağ kaçağı. Conta komple kaçırmış. Şimdi eski conta çıkacak, yenisini koyacağız. Evet çıktı.
Çıkacak abi, çıktı işte.
Oo, erken çıkardı. Şaşırtıyor Muhammed bugün.
Ya bırak 5 tane müşteri.
Külbütör kapağını temizlemeye başlıyoruz. Benzin fırçayla yapacağız temizliğini. Güzelce benzine yedirdik. Fırçalıyoruz. Balata spreyi yıkıyoruz. Contanın oturduğu bölgede kalıntılar var. Gerek kirler gerek conta kalıntıları. Ufak tefek onları kazıdı arkadaşımız. Şimdi güzelce temizleyeceğiz orayı. Son olarak telliyoruz. Külbütör kapağını telliyoruz.
Yeni
Ayşen gücün
külbütör kapak contamızı oturttuk. Külbütör kapağını contaya oturttuk. Şimdi 6 adet sabitleme cıvatasını sıkıyoruz 10 mafsalla. Şimdi triger kapağını söktük. Trigeri kontrol edeceğiz, kayışı falan. Bilyada kayışta herhangi bir sıkıntı varsa triger set değişimi de olabilir. Ustamız karar verecek bakınca. Trigeri Erkan Usta kontrol etti. Trigerde problem yok diyor. Gayet güzel.
Yok abi yazısı orada diyor.
Yeni değiştirmiş zaten abi. Yine de biz kontrol edelim dedik. Ondan dolayı.
Kontrol ettik, sorun yok trigerde.
Tamam.
Kapatalım. Hava filtre kazanını tekrardan oturttuk. Hemen sabitleme cıvatalarını da sıkacağız. 10 mafsalla sıkıyoruz. Hava filtre kazanının hortumu da bağlandı. Uno aracın egzoz boğazına şu anda tamir yapıyor ustamız. Kaynak yapıyor. Egzoz boğaz contasını çıkardık.
Altları çok güzel yine soğutacağız. Aha.
Kaynattığımız bölge burası. Yeni egzoz contasını oturttuk. Normalde egzoz değişecekti, orta egzoz ve egzoz boğazı, ama müşterimiz şu anlık istemedi. Durumu yokmuş. Sonrası da değişecek. O yüzden biz de yeni egzoz contasını taktık. Şimdi montajını yapıyoruz. Egzoz boğazını, sabitleme cıvatasını üst taraftan 13 mafsalla sıkıyoruz.
4 tane yeni somun taktık.
Evet, 4 tane yeni somun takıldı. Egzoz birleştirmeden önce bağlantı yerine sıvı conta uyguluyoruz.
Sıvı conta sürüyoruz. Tabii bunun sıvı conta olmasının sebebi bu yaylı olduğu için bu esniyor. Şimdi tabii ama bu sürdüğümüz badal kemik gibi olur.
Esnemesin diye mi?
Oraya kaynak gibi. Yapıştırdı mı kalır. O yüzden esnekli olan yerlere sıvı conta sürüyoruz. Ama dandik bir sıvı conta değil, kaliteli bir şey. Dandik koyarsan yanıyor çünkü, patlıyor.
Evet. Egzoz contasını oraya da sürüyoruz.
Sen benim hiç cihazımı yapmamışsın da alışmamışsın. Sana ben...
Egzozu birleştirdik. Egzozun montajı tamam. Aracı indirdik. Son olarak aküyü bağlayıp marş yapacağız. Sonrasında test sürüşüne çıkacağız. Aküyü oturttuk. Bağlantılarını da yapıyoruz. Araca marş yapıyoruz. Son sesi bu şekilde. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Aracın işlemleri tamamlandı. Şimdi Uno aracımızın test sürüşünü yapmak üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Genel bir kontrol yapacağız. Her zamanki mezarlık yolumuza geldik. Şimdi alt takım kontrolü yapacağız. Genel bir kontrol yapalım. Aksın körükleri değişmişti. Birinin aks kafası değişmişti. Pazar alanında bugün pazar var değil mi usta? Pazar var.
Evet var.
Bir dönüşlere bakmamız gerekiyor.
Aynen. Evet. Ama iyi bir şey yok inşallah yani.
Yok yani.
Evet, şu an bir sıkıntı yok. Ses gayet iyi.
Ya.
Şimdi aksları da kontrol edeceğiz. Direksiyon kutumuz değişmişti.
Aynen. Bunun araba yok mu? İyi.
Pazar var maalesef.
Evet.
Böyle yolda deneyelim o zaman.
İyi, iyi. Aynen bu da bak böyle mesela. Böyle biliyor oradan bu taraf dur.
Aynen, şimdi dönüyoruz.
Bu taraf böyle.
Aksa bakalım.
Bu taraf, bu taraf, bu taraf yani.
Evet.
Bu taraf bakacağım. Bir daha.
Sola döndük.
Aynen.
Sol taraf iyi.
Evet.
Şimdi sağa deneyeceğiz.
Bu da iyi.
Gayet iyi, bir sıkıntı gözükmüyor şu anda.
Aynen. Evet. Aynen. İyi.
Genel itibariyle kontrollerimizi tamamladık. Herhangi bir sıkıntı yok. İşletmemize dönüp müşteriye teslim edeceğiz aracı. Kapanışını da orada yapacağız.
İyi, iyi. Tamam.
Hadi işletmemize dönelim. Uno aracın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.